Bir Damla Lezzet'te bugün arpa şehriyeli domates çorbası yapacağım. Kendi yorumumu kattığım bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Malzemeleri sayarak başlayalım. Orta boy önceden hazırladığım domatesim var benim. Eğer sizin yoksa 4 iri domatesi rendeleyerek elde edebilirsiniz. 2 su bardağına denk gelecek şekilde yine önceden hazırlamış olduğum tavuk suyum var. Tavuk suyu yerine dilerseniz bir bulyon kullanabilirsiniz. Ama bulyon kullanmayı da tercih etmezseniz tuz katın lütfen çorbanıza. Bir kahve fincanı arpa şehriyem var. 1 tatlı kaşığı domates salçası kullanacağım. 1 çay bardağı sıvı yağım var. 4 diş sarımsağım var. Yarım demet de maydanozum var. Biz sarımsağı çok seven bir aileyiz. Eğer siz sarımsağı bu kadar sevmiyorsanız azaltabilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi domatesimizi, salçamızı ve yağımızı tencereye alarak başlıyoruz. Yağ, domates ve domates salçasını koyduk tencereye. Şimdi yüksek ateşte biraz pişireceğim. Ardından sarımsakları da ekleyeceğim ve pişirmeye devam edeceğim. Evet, yağım güzelce kızdı. Sesi de geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi sarımsakları ekleyeceğim. Birkaç kere çevirdikten sonra da 2 su bardağına denk gelen tavuk suyumu ekleyeceğim. Ve ondan sonra da el blenderı kullanarak sarımsakları iyice çorbanın içine yedireceğim. Blender'dan geçirdik. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Ağza sarımsakların gelmeyeceğinden eminim artık. Şimdi bu noktada bir bardak su daha ekleyeceğim ben. Kıvamını biraz daha açmak istiyorum çünkü içine arpa şehriyeleri atacağım ardından. Dolayısıyla çok koyu kıvamlı olmaması benim için çok daha iyi. Şimdi birazcık bir bardak suyumuzu ekleyip üzerine de arpa şehriyelerimizi döküp karıştırarak biraz daha pişiriyoruz.
Bir bardak suyumuzu daha ekledik. Arpa şehriyelerimizi içine attık. Şimdi kısık ateşte biraz çevire çevire pişecek. Daha sonra kapağını kapatacağım ve arpa şehriyeler yumuşayana kadar kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişmeye devam edecek. Ara sıra arpa şehriyelerin yapışmadığından emin olmak için karıştırarak kontrol ediyorum. Arpa şehriyelerimiz yumuşarken biz de o sırada maydanozlarımızı küçük küçük doğrayalım. Çorbamızı kontrol edelim. Ara ara açıp karıştırdım. Evet, bir 15 dakikadır bu şekilde pişiyor orta ateşte. Arpa şehriyelerimiz gayet güzel yumuşamışlar. Şimdi maydanozumuzu ekleyeceğiz ve 5 dakika daha çevirerek pişireceğim. Ardından çorbamız hazır.